Altıncı videodan herkese merhabalar. Kısa kısa bilgilerin olduğu ve beşer altışar dakikalık videoların devam ettiği serimiz devam ediyor. Bartın'a ilk defa gelecek arkadaşlarımıza bilgilendirici nitelikli videolar hazırlıyoruz. Ve devam ediyorum. Altıncı konumuz ne? Bartın'da gezilebilecek yerlerle alakalı kısa kısa videolar. Bunlar çok keskin yerler arkadaşlar. Onun dışında eminim Bartın'ın birçok özel güzel yerleri vardır. Birkaç tanesi de en çok bilinenlerden bahsetmek istiyorum. Ekran paylaşımı yaparak devam ediyorum hemen. Bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa lütfen emeğe karşılık e, sizlerden destek bekliyorum. Yıl sonuna kadar bin aboneyi tamamlayalım diyorum. E, Bartın'ı ilk defa duyan arkadaşlar, Bartın yaz-, yazdığınız zaman ilk defa görseller karşınıza çıkar. Bartın'ın yüzde kırkı ortalama arkadaşlar gerçekten ormanlarla kaplı, yeşilliğin, doğanın içerisinde olan bir yer. Zaten biliyorsunuz Batı Karadeniz'in e, hani bitiş noktası diyebiliriz. E, burası hani bir doğa harikası bir şehir diyebilirim sizin için. Bartın'da gezilebilecek yerlerden bence en güzel yerlerden birisi Yalı. Çünkü merkezde olan bir yer arkadaşlar. Merkeze geldiğiniz zaman yürüyerek, e, çok kolay ulaşım sağlayabileceğiniz, böyle beş dakika belki on dakika merkezin, e, bulunduğu yere yürüyebileceğiniz yerlerden birisi arkadaşlar. Bir nehir, bu nehirle ulaşım sağlanabiliyor arkadaşlar. Direkt Karadeniz'e bağlandığı için e, şu şekilde gösterebilirim geniş, e, resmini. Bu İsviçre'deymiş <laughs> arkadaşlar. Bu arada hemen nasıl sağladıysam. Ee, bakın bu şekilde gemilerin bulunduğu böyle şeyler var, e, duraklar var. Burada şey seyahatleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Nehrin üzerinden ilerleyebiliyorsunuz. Özellikle sonbahar burası çok güzel oluyor. Çünkü yapraklar öyle döküldüğü için, e, böyle hani bir sonbahar havasında tamamen böyle farklı bir ülkedeymiş havası veriyor. Çok güzel bir yer. Onun dışında, e, şöyle gösterebilirim. Bu arada, e, yağışa çok müsait olan bir bölge olduğu için e, yazlık, kışlık kıyafetlerinizi mutlaka yanınızda getirin. Özellikle ince hırkalarınız mutlaka yanınızda olsun gelirken, özellikle gel-, ya-, Bartın'a gelirken yanınıza getirecekleriniz videoda mutlaka onda bahsedeceğim. Bartın, e, yağışın yüksek olduğu bölge olduğu için son zamanlarda ve, e, genel tarihine baktığınız zaman sel felaketlerini yaşamış bir şehir. O yüzden, e, umarım can kaybı hiçbir zaman olmaz ve bu sel felaketlerin önüne geçirilebilir diyorum. Çünkü gerçekten inanılmaz boyutlarda bu sel felaketleri. E, umarım en kısa sürede çözülebilir diyorum. Baktığınız zaman şurası arkadaşlar Yalı'nın bulunduğu mevki. Hemen bakın bir fotoğraf büyüyor. Çok güzel. Yalı Sevgi Parkı olarak geçiyor. Büyümedi ama. Baktığınız zaman arkadaşlar bu böyle bir yol. Bu yol, e, sol tarafı nehir. Ardından burada şeyler bulunuyor. Banklar bulunuyor. Banklarla alakalı görsel var mı? Bakın Bu şekilde banklar bulunuyor. İstediğiniz zaman arkadaşlarınızla oturup keyifli vakit geçirebileceğiniz, çekirdeğinizi kolanızla beraber akşam sohbetleri yapabileceğiniz bir yer. Genelde e, yaşlı kesimin çoğunlukla olduğu bir yer olduğu için sessiz, sakin ve gerçekten güvenilir bir şey. Kız olsun, erkek olsun, saat kaç olsun olmazsın. Hani burada siz çok rahat bir şekilde oturup dolanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten bir doğa harikası. Baktığınız zaman sanki Amazonlardaymış havası veriyor ama e, çok güzel bir doğaya sahip. Onun dışında ikinci kısma geçiyorum. İnkumu ile alakalı Instagram'da eğer hashtag İnkumu diye ararsanız birçok görsel bulacaksınız. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir taşlı yol, böyle patika yol üzerinde sağlı sollu yeşillikler içerisinde dolanabiliyorsunuz. İkinci kısma geçiyorum. İnkumu. Yani İnkumu'yu da e, gerçekten plaj olarak, e, temizlik olarak gerçekten ben çok beğeniyorum. Suyu özellikle çok temiz. E, zaten sü- sürekli gelgitlerin olduğu için böyle hani biraz dalganın yoğunluk olduğu bir yer olduğu için bence çok güzel, e, çok rahat bir şekilde e, yüzebiliyorsunuz arkadaşlar. E, zaten şu görseli illa görmüşsünüzdür. Sağ tarafta böyle bir yalının şey, İnkumu'nun bitiş noktasına böyle kıyı, e, kıyıda böyle bir taş yeri var. Bu genelde sembol resim gibi düşünebilirsiniz. Her yerde bulunmakta. Onun dışında e, sahil boyu olarak gerçekten çok büyük bir sahile sahip ve tertemiz arkadaşlar. Biz e, mesela erkek yurdundan buraya gelirken nasıl geliyorsunuz? E, yurdun önündeki otobüslerle e, üniversiteye doğru giden değil, ters yönü, yani merkeze doğru giden otobüs hattına bindiğiniz zaman merkeze geliyorsunuz. Otobüs durağının yanındaki hemen diğer otobüs durağına geçtiğinizde o durakta da hemen böyle arada bir beşer dakikalık yürüme mesafesi var İnkumu durağına. Geçtiğiniz zaman İnkumu'dan da bir yirmi dakikada ortalama İnkumu'ya gidebiliyorsunuz. Yani e, ortalama otuz beş kırk dakikada siz İnkumu'da çok rahat bir şekilde olabiliyorsunuz. Otobüs saatini denk getirdiğiniz zaman arkadaşlarınızla çok güzel vakit geçirebilirsiniz buralarda. Hani denize girmeniz şart değil. Arkadaşınızla beraber gelip burada hani oturup çekirdeğinizi, kolanızı <laughs> içebileceğiniz bir yer yani. Onun dışında temizliğe de dikkat gösterirseniz doğayı koruyarak çok güzel e, bu görünümü saklayabiliriz uzun yıllar boyunca. E, bu şekilde İnkumu ile alakalı görselleri çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Onu da geçiyorum. Zaten buralarda İnkumu Bartın'a getirip burada resmi olmayan kişi yok, emin olabilirsiniz. Sizin de buralarla alakalı bir resminiz illaki olacaktır. Üçüncü kısma geliyorum, Güzelcehisar. Burada lav sütunları bulunmakta. Yani şöyle baktığınız zaman yani gerçekten yani doğa harikası diyebilirim buralar. Çok güzel yerler. E buranın keza plajı bulunmakta. Burada keza denize girebiliyorsunuz. Çok rahat bir yer. E, hani gelen arkadaşlara tavsiye edebilirim. Şöyle baktığınız zaman daha geniş bir açıyla yani gerçekten çok güzel bir alan <laughs> diyebiliyorum. Yani kelime e, artık eksik kalıyor. Güzelcehisar'la alakalı birçok video bulabileceğinize, e, görsel bulabileceğinize eminim diyorum ve Amasra'ya geçiyorum. En güzel <laughs> yerlerden birisi diyebilirim. Amasra'yı sona sakladım. Amasra gerçekten bir doğa harikası diyebilirim. Böyle baktığınız zaman şöyle içe doğru bir koyun e, oluşmuş e, bir kısım. Bakın, sanki obruk var burada da bu şekilde geçebiliyormuş havasıyla.
Ya gerçekten buraları şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada her zaman rüzgar alan bir yer arkadaşlar. Buraya gittiğiniz zaman mutlaka yanınızda ince bir hırkanız ya da ince bir yağmurluğunuz eğer koyabiliyorsanız çantanızı mutlaka koyun. Çünkü buraya gidip de böyle o rüzgarda eğer havada eğer biraz serinse ve yağmur da eğer yağarsa gerçekten hasta olup dönebiliyorsunuz. Bu tarafta yine denize girebiliyorsunuz. Amasra'da plajlar bulunmakta. Ee, ama buraya genelde e, bizim özellikle arkadaş çevresi diyeyim mesela denize gitmek için gitmiyorlar. Genelde biz İnkum bize daha yakın olduğu için veya Güzelcehisar daha yakın olduğu için oralara gidiyorlar. Burası biraz daha uzak bir yer. E, buranın da san- sanırım en son e, İnkum'un e, bir şeyi e, yedi lira olması lazım. yedi veya sekiz liraydı. Ö- veya da altı lira da olabilir. Öğrenci merkezden götüren otobüsler. E, İnkum'u e, İnkum'u da keza o şekilde Güzelcehisar'da dokuz T L olması lazım. Ama aslında on beş T L diye hatırlıyorum gidişi. Dönüşü de on beş otuz lirayı bir rakam diye hatırlıyorum ama fiyatlar tabii güncellenecektir. O konuda hani güvenmeyin rakamlara. Biliyorsunuz ki ekonomik <laughs> durumdan kaynaklı sürekli fiyatlar değişmektedir. Onun dışında şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bartın'la alakalı genel e, paylaşımı durdurayım hemen. Devam edeyim ben sizlerle. Bartın'la alakalı arkadaşlar e, şunu söyleyebilirim. Beklentinizin çok yüksek olabileceği veya kendinizin e, büyük şehirden geliyorsanız A V M'lerin veya e, kafelerin inanılmaz çok olduğu veya inanılmaz lüks olan yerlerden değil. Özellikle Bartın'da A V M bulunmamakta, onu söyleyeyim. E, hani Kırmızı Cadde olsun bir- birçok yer bulunmakta alışveriş yapabileceğiniz yerlerden ama alışverişinizi genelde ben geldiğiniz şehirlerden yapmanızı tavsiye ederim. Hani esnaf şu şekilde bakıyor genelde. Öğrencilerin cebinde harçlı olan, e, babasının ailesinin verdiği harçla geçinen bir hani cebinde parası olan kişi olarak bakman kaynaklı ki gerçekten şehrin yüzde altmışının ekonomisi öğrencilerden döndüğünden kaynaklı genelde fiyatları biraz bir tık yüksek söyleyebiliyorlar. Çok öğrenci bir şehri mi? Bence öğrenci bir şehri ama tabii e, ona göre siz de hesabınızı kitabınızı bilmeniz lazım. Yoksa cebinizden ya şunu diyebiliyorsunuz ya ben İstanbul'da ben şahsen İstanbul'dayım. İstanbul'da cebimden çıkmayan para bazen Bartın'da bir ay serüvende çıkabiliyordu. O yüzden gerçekten bütçenizi iyi ayarlamanız gerekiyor. Onun dışında hepsini bence bir ayda yapmayın. Örnek göstereyim, Güzelcehisar'ı gösterdim, İnkum'unu vesaire. Bunların hepsini bir aya sıkıştırmanızı tavsiye etmem. Belli aralıklarla gidin. Keza çoğunlukla arkadaşlarla gideceğiniz aktiviteler vesaire de olacaktır ama kendi kafanızı dinleneceğiniz zaman mesela diyelim ki ben İnkum'una gitmek istiyorum. Biraz sadece deniz havası, deniz e, havasını alıp böyle içime çekmek istediğim deniz nokta olursa tek kafanı, tek başınıza da gidebileceğiniz noktalardan birisi yani o birçok yer. E, bu yerler mutlaka gitmenizi tavsiye ederim. Özellikle zaten Yalı'da çok vakit geçireceksiniz. Ee, orada akşam mesela termosunuza çayınızı koyup gidip akşam mesela oturup bir saat. O kadar iyi geliyor ki insana, dinlenmiş oluyorsunuz. Tekrar enerjini toplayacağınız bir hava oluyor. Ee, ve şunu da söylemiş oldum arkadaşlar. Bartın'la alakalı gezebileceğiniz o kadar çok yer var. Şelale olsun vesaire. E, ismini bilemediğim o kadar çok yer var ki bunları eminim ki siz de detaylı araştırıp bulabileceksiniz.
E, kendinize şunu söyleyebilirim. Siz nasıl görmek istiyorsanız şehir de tamamen size o şekilde bakıyor. Siz e, şunu diyebilirsiniz. Ya burada A V M yok, burada gezip tozabileceğim bir yer yok falan diye düşünebilirsiniz ama böyle bir yer değil arkadaşlar. Tamamen doğa harikası, tatil yeri gibi diyebileceğim bir yer. Sakin bir şehir. Siz o şehre nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Güzel bakın, güzel görün derim. Umarım Bartın'da çok güzel yıllarınız, çok güzel dönemleriniz olur. Ve yedinci videodan devam edelim. Bu videoyu da sonlandırıyorum.